Selamlar, sevgiler Futbol Ofisi <laughs> ailesi. Hoş geldiniz. Dünkü Hamrun karşılaşması, Samsunspor'un muazzam zaferi ve Fenerbahçe'nin Viktoria Plzen deplasmanında bir puanı sonrası zafer kutlamaları vesaire, pozitif bir hava. Şimdi hemen işimizi geciktirmeden Eyüpspor Samsun deplasmanında maç analizimiz olacak arkadaşlar. Yayına başlamadan önce 1000 kişiyi geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmaya devam ediyoruz. Abone olmadan birçok izleyen izleyicimiz var. Onları abone olmaya davet ediyorum. Güzel canlı yayınlarımız da oluyor. Misal hani bugün mümkünatı olursa dünkü karşılaşmaları, özellikle Hamrun karşılaşmasının bir analizi şeklinde hem hoş sohbet, muhabbet yapabileceğimiz bir canlı yayınımızda muhtemelen olacak arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa. Beğeniler çok önemli. Benim ve kanalımı ön plana çıkartmak adına desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi herkese şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi ufaktan Hamrun maçı sonrası rotasyon yapar mı? Herkesin aklında bu soru var Thomas Reis için ama Thomas Reis maç içerisinde aktif dinlenmeyi bana göre bir şekilde yapıyor. Belki birkaç oyuncu özelinde değişiklik yapar ama standart kadrosu yine bu şekilde bence olacaktır. Çok değişiklik yapmayacaktır. Çünkü Emre Kılınç misal maç eksiği fazla, onu kapatacaktır. Musabba'yı belli bir dakikada aldı. Skoru aldıktan sonra erken bile aldı aslında. Yani dinlendirecektir ve vücut çabuk toparlayacaktır. Çoğu oyuncumuzun yaş ortalaması genç. Yani yaşlı diyebileceğin belli bir yaş ortalamasının üstünde Zeki Yavru var. Belki bu maç özelinde Zeki Yavru'yu dinlendirmek isteyebilir ama çok da ihtimal vermiyorum. Joao Mendes belki orada oynayabilir ama bakacağız. Ben Mouandilmadji'nin artık yavaş yavaş Şerif Ndiaye'ye ligde formasını tamamen bırakacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hamrun maçında da oyunu iyi giderken misal hani rakip birinci bölgesinde daha çok çoğalabileceği pozisyonlarda Mouandilmadji hep arkaya kaçmalar, yani biraz saklanıyor da değil de top önüne atılsın istiyor. Biraz duvar olabilmesi lazım. Yani pas istasyonu olabilmesi lazım. Bunu çok yapamıyor Mouandilmadji. Hani gördüğüm kadarıyla bir iki maçta mesela konferans liginde ayak ucuyla dokunmalar bir şeyler yaptı. Mesela takım orada boş alanlar buldu. Gol pozisyonları buldu.
Bunu daha çok denemesi lazım. Musaba'ya yaklaşması lazım. Atıyorum Emre Kılınç'a yaklaşması lazım. Sakatlığı olmadığı dönemde Koulibaly'ye yaklaşması lazım. Arkasında Holse gibi bir oyuncu var. Celil muazzam bir performans sergiliyor. Hani biraz onlara yakın oynayabilmesi lazım. Bunu çok yapamadığını gördüm. Şerif Ndiaye'nin pivot santrafor olarak, merkez santrafor olarak bir tık daha bu oyuncuları daha iyi oynatabileceğini düşünüyorum ben. Skor opsiyonu olarak da diğer arkadaşların daha çok skor üretebileceğini bu sebeple düşünüyorum. Yavaş yavaş Thomas Reis, Şerif Ndiaye'yi ilk 11'e salacaktır. Konferans Ligi'nde de Mouandilmadji ile bir süre daha devam edip sezon ortası artık yeni dönemde transfer listeleri vesaireler yapılıyor. Oradan sonra yine bakılacaktır bilmiyorum ama ben ön alandaki santrafor harici çok değiştireceğini düşünmüyorum arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Yani Hamrun maçı özelinde de takım tempo tutturuyor. Çok güzel oynuyor. 3'ten fazla atabileceği pozisyonlar bulabilirdi. Ya benim eleştirim aslında sadece bu. Yoksa takım pozisyon da vermedi. Hani sürpriz bir pozisyon yakalayabilir. Günümüz futbolunda ne takımlar ne takımlara karşı puanlar topluyor. Kazanabiliyor, kapanıyor, bir kontratakla gol atıyor. Muazzam bir savunması. Konferans Ligi'nde dediğim gibi 3 maçta 0 gol yemesi. Yani gol yok. Mükemmel. Yani sadece hücum hattında işte bir ekstra bir pivot santrafor eksikliği hissediliyor. Maalesef Mouandilmadji o boyuyla o pivot olayını pek yapamıyor. Genelde topu arka alana bekliyor. Yapacak bir şey yok. Rakip Eyüpspor'u da ufaktan değineceğim arkadaşlar. Eyüpspor'da biliyorsunuz 2 hafta evvel Orhan Ak göreve geldi. Ve oyun sisteminde 4-2-3-1 gibi bir dizilişi var. Genelde yerli oyunculardan katkı almaya çalışıyor benim gördüğüm. Ön tarafta mesela Seslar vesaire birkaç oyuncu vardı. Draguş onları 2 maçtır kesti. Çok oynatmıyor. Yine kadroyu bu şekilde yapabilir. Ekstra bu bahsettiğim Draguş'tur, Seslar'dır. Belki bu oyunculardan da katkı almak isteyip ilk 11'de ufak tefek değişiklikler yapmak isteyebilir. Bunun maç önünde net tespit edebileceğiz. Çünkü hani hoca 2 haftadır takımın başında bir şeyleri deniyor. İlk hafta galibiyet almıştı biliyorsunuz. İlk hafta mağluptu pardon. Sonra bir galibiyeti oldu. En son maçında da biz favori gösterdik bu sefer Antalya'ya karşı. Antalya'ya yenildi. İlginç bir performans sergiliyor. Onun için hani tam kestirilmesi zor ama toplu oyunu seven, topu ayağında tutan, pas oyununa dayalı tipik biliyorsunuz Orhan Ak Abdullah Avcı ile beraber uzun süreler çalıştı. Tipik Abdullah Avcı oyununu bir segment daha yukarı taşımaya çalışan, biraz daha hareketli bir takım yaratmaya çalışan bir hoca. Başarılı olabilir mi? Olabileceğini düşünüyorum ama şu anki Eyüpspor'un sezon ortasına kadar biraz yeni hocayla beraber çalışması gerekiyor. Biraz eksiklikleri var. Yani Oyun temposunu biraz daha arttırmaları lazım. Daha hızlı oynatmaya çalışıyor hoca ama Kerem Demirbay'dan mesela tam bir verimlilik sağlayamadılar şu güne kadar. Artı Lucas Claro'nun biliyorsunuz ayağında bileğinde çıkma olmuştu. Orada bir kırık vesaire bir şey var mı bilmiyorum ama hani onun tedavi süreci uzun sürecek. Stoper mevkiinde Mujakic oynuyor şimdi. O Claro'nun eksikliğini doldurabilir mi? Çünkü Claro tatlı sert bir oyunu vardı. Savunma olarak güçlü tutuyordu. Bir şekilde orayı kapatmaya çalışacaklar. Bekleri mesela Calegari bana göre iyi bir bek olarak düşünüyorum. Umut Meraş da savunmacı bir bek. Yani hücum anlamında çok bir şey beklememek lazım. Ön tarafta işte 3 tane ya 2 tane kanat oyuncusu hareketli. Halil Akpınar'ı uzun yıllar Göztepe'de vesaire izledik zaten, biliyoruz. Serdar Gürler keza bilinen ligin tecrübeli topçuları bunlar. Onlara şans veriyor daha çok. Dediğim gibi Draguş vesaire pek oynatmıyor. Bana göre Draguş bu takımda kanat forvet gibi birçok pozisyonda da yer alabilir yani. Thiam'ı tercih etmesi önemli bana göre ama. Yani Thiam'la başlaması, Thiam pivot santrafor olarak birçok takımın isteyeceği tipte bir oyuncu. Şimdi Samsunspor'un dikkat etmesi gereken noktalar top kaybı yapmaması konusunda mesela Eyüpspor'a özel düşünecek olursak top kaybı yapmaması, çünkü kanatları ve ön alanı seri, çabuk pozisyona girebilen bir takım. Topu gerekirse Eyüpspor'a bırakırken sen kapacağın toplarla pozisyon bulabilmen lazım. İki oyunu da oynayabiliyor Samsunspor arkadaşlar. Şimdi top rakipteyken de oynayabiliyor. Topu kendi de oynadığında iyi verimlilik sağlayabiliyor. Savunma hattı zaten dediğim gibi kusursuza yakın. Kesinlikle gol pozisyonu çok az veriyor. Yan toplarda bazen zafiyet gösterebiliyor Samsunspor ama onda da her gün bir kademe yukarı gidiyor. Şu anda çok formda gidiyor görüntü olarak. Yani Samsunspor'un ben özellikle Konyaspor karşılaşmasında çok beğendim. Özellikle ilk 20 dakika inanılmaz bir tempo, box box böyle bastır bastır yani aralara kaçıyorlar vesaire. Yani muazzam bir oyun vardı. Tabii orada skoru aldıktan sonra biraz tempo gerilemiş olabilir. Rakip de Konyaspor'da ön alan attığı çok kuvvetli yani. Bir orta sahada ve stoperde sakatlıkları sebebiyle problemler yaşayan bir takım. Onlarda da hoca değişikliği oldu biliyorsunuz. Hayırlısı olsun, Çağdaş Atan geldi. Ekstra olarak şu anda bakabileceğimiz hemen bir puan durumunu da ben bakacağım arkadaşlar. Puan durumunda da şöyle bir ekrana alalım. Puan durumunda da gördüğünüz üzere Samsunspor'un çıkışı devam ediyor. 11 maçta 20 puanı var. Gayet verimli bir sezon geçiriyor. Ekstra fazladan puan kaybetti mi bana göre? Bana göre şu anda 24 puan en az. Belki de 26 puan olabilecek noktada olabilirdi. Burada bazı hakem hataları oldu.
Bazen zemin engel oldu. Bazen sakatlıklar engel oldu. Yani onun için bir tık ya birçok takımda ama bu var yani. Gerçekten de iyi olacağını düşündüğümüz takımların birçoğunda böyle sürpriz puan kayıpları vesaireler yaşandı arkadaşlar. Eyüpspor'a baktığımızda 11 maçta 8 puanda, dediğim gibi yeni bir hocası var. Ritim tutturmaya çalışıyorlar. Yine gol yiyen bir takım performansı var ama Orhan Ak bunun biraz önüne geçmeye çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Ev sahibi olarak Samsunspor'un ağırlıklı puan kayıplarını bu sene evde yaşadığını görüyoruz. Ama bu performansın da sürpriz olduğunu, bir yerde artık döneceğini, ben Samsunspor'un evinde daha iyi bir futbol oynayacağını ve yükselen performansıyla beraber bu istatistiğin de değişeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eyüpspor'da deplasmanda puan alabilen bir takım görüntüsü var yani. Deplasman puanı 6 maçta 7 puan, 1 puan ortalaması, hani beraberlik ihtimali kokuyor ama ben Samsunspor'u yine de bu karşılaşmada bir adım önde görüyorum arkadaşlar. Her ne kadar Avrupa Ligi diyorum, Konferans Ligi karşılaşması olsa da, orada bir yorgunluk yaşansa da ben Samsunspor'u bir tık önde görüyorum. Ve skor itibariyle de gol yemeden 1-0'da olsa Samsunspor'un kazanabileceğini ben düşünüyorum. Belki 2-0'lık bir skor bile olabilir. Bilmiyorum, yorumlarda siz de skor tahminlerinizi bize belirtebilirsiniz. Abone olmamış arkadaşlardan abone olmalarını, abone olup bildirimlerini açsınlar, bizleri izlesinler. Ve müsait bir anımda muhteşem gecenin taçlandırmasını bir şekilde yine yapacağız. Dün alelacele bir yayın oldu. Benim planım yoktu aslında yayın yapacağım <laughs> diye. Baktım lider, böyle bir gaza geldik. Bugün liderliği bir kutlama tadında bir ufak bir canlı yayınımız yine olacaktır. Hem o sırada Cuma günü bugün biliyorsunuz ligin ilk karşılaşması Gençler Birliği Başakşehir'in de ufaktan bir göz gezdiririz vesaire, ne oluyor ne bitiyor. Yani yayına bekliyorum herkesi. Hoş sohbet, muhabbet, makara tukara bir şeyler yapacağız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi yorumlarda skor tahminlerinizi yapın. Kim kazanır arkadaşlar? Bu hafta Samsunspor yükselen ivmeyi devam mı ettiriyor? Eyüpspor buna engel olacak mı? Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Görüşmek üzere.